Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 0 hesaptan bir şeyler yapacağız. Yeni sezona bir geçelim hemen. Bakın hepsi 9 seviye olması gerekiyor. Şu an 9 seviye 3 savaşçı diyor. Bak burada oynayamıyoruz. Neyse şimdi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Markete geleceğiz. Omega kutu açalım. 3 tane, hatta 6 tane omega kutu, 6 tane mega kutu, 3 tane, neyse açalım. Geri kapan lan. Ya nasıl bir yazar ya? Birincisi gitti. Perşembe basma. İkinciyi açtık. Bu şaka mı yapıyor? Nasıl bir yazıyor lan? Bir şey mi almamız gerekiyor? Bir hayır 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 sakın. Şu an ikinci, üçüncü kutudayız. Ha, 3 yazdı. Çok Barley geldi. Ve Bull geldi. 10 da şey geldi. 10 elmas. Neyse dördüncüyü açacağız şimdi. 6. Güzel yazdı. Şu an ve El Primo geliyor. Şu an gizemli geldi. Hadi buradan bir efsanevi yolla. Ha, Nita geldi. 10 da elmas. Tamam, 5. açıyoruz şimdi. 5. açıyoruz. Hadi. 7 yazdı. 7 yazdı. Ama içinden karakter çıkmıyor. İçinde hadi lütfen gizemli. Lütfen, ay, lütfen efsane veya gizemli. Lütfen. Dedim ve Ender geldi. 6.'yı açıyoruz, bu son. Hadi bakalım. Lütfen. Lütfen güzel bir şey gel. Hatta çalışıyor değil mi o? Tamam. Bakın arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? İki parmağımı getireceğim. Bir burası. Gösteremedim. Ana 9 yazmış. 8 7 6 5 4 3 2. Rosa geldi. Yavaş. Ve eve geldi.
Tamamdır. Oldu şu an. Bakalım şu an kaç karakterimiz var. Veya sonuna bakacağım. Neyse bakalım, gördünüz artık. Şu an 9 karakterimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an 6 tane Ender, bir tane Shelly'miz, bir karakter, iki tane de gizemlimiz var. Şimdi geliyoruz Mega kutuya. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altını yolla. Evet, Colt da çıktı. Şu an Süper Ender'den bir tane açılıyor. Rico açılıyor. Tamam. Tamam, ikinci kutuyu açıyoruz. Mega kutu açtık. Altın yolla. Hadi. Güzel karakter yolla. Ve efsane diyordum. Süper Ender olarak birinci karakterimizi çıkarttık. Üçüncüyü açıyoruz. Onu da açmayalım. 5. Şu an arkadaşlar kaçladık lan? Üçüncü mü açtık? Arkadaşlar neyse artık ben şu an dördüncüdeyim, hatırlamıyorum. Dördü açıyorum. Ve 8 bit geliyor. Şu an 4 5 olacak şu an. Evet, hiçbir şey olmadı. Şu an son kutu. Hadi. Lütfen. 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 Oğlum gelsene. Ben güç puanı gelip gelip durdu şu an. Şu an birkaç karakterimiz var. Ama büyük kutu açacağız. Bir. İki açıyoruz. Bunu 4 ile 5 sayıyorum. Poco çıktı. Yanlışlıkla bastım ya. Abi sen şaka mısın? 7 sayıyorum ben bunu. 7 saydığım için 6 tane değil 5 tane savaş kutu açacağız. Vallahi yanlışlıkla oldu. Neyse arkadaşlar. Bir gitti.
İkinciyi açtık. Bitti. 2 de gitti. 3 de bitti.
Sensin değil mi?
4 hadi.
Ferruh.
Lan bak şuradan karakter gelsin, çok sevineceğim.
Yalana yakalandın, gördün mü?
Evet şu an son.
Hala abimin peşinde olduğunu kanıtlıyor.
Son savaş kutusu. 3, 2, 1. Ya yaz bir tane ya.
Olacak şey. O kadar oğlu seni de kendine benzetmiş.
Bitti.
Hiç utanmıyorsun değil mi?
Şu an hiper şarj açıyoruz.
Evlisin, hala aklın abinde.
Hadi bakalım.
Sen lütfen kendine
Rosa'nın hiper şarjı geldi.
Yeter artık. Çek o ellerini abimin üstünden.
Şu an 13 karakterimiz var arkadaşlar.
Yoksa çok fena şeyler olur. O aşağılık Oğuz veriyor değil mi sana bu cesareti?
Şu an burada da gördüğünüz gibi ödüllerimiz var. Ödüllerimiz var. Hatta hiç bunlara gerek yok. Hiç bunlara gerek yok. Ben sadece kredileri toplayacağım.
Sen bana tehdit edecek
Kredileri topluyoruz arkadaşlar. 200, 400 oldu.
Biraz daha İkinizi de mahvederim.
500 oldu. Ve geliyor.
Eskiden
Rico geldi.
Eskiden
Hadi.
Bana bak
Bir efsanevi.
uzak dur bizden artık. Çek elini üzerimizden.
Spike geliyor. Arkadaşlar burada istediğim veya bir savaşçı var. Ya bunlara hiç gerek yok. Hiç hem de. Bana şu lazım. Onun bayağı varmış lan. Ben sadece bundan istiyorum hocam. Yeni karakter de yapabilirdik ama bu daha iyi. Arkadaşlar hemen kredileri alıyorum. Ondan sonra şeylere geçeceğiz. İsmi neydi ya?
Benim bir ihtiyacım var.
Star. Star yıldızı. Ya Star hediyesi. Şimdi sıfıra gelelim. Birinci sıra Star hediyesinden Süper Ender çıkıyor. Destansı. 3 tane karakter hakkınız olsa hangi karakterleri alırdınız? Hiç sıfır bir hesap. Veya kendi hesabınızda. Mesela olan karakterleri maxlar mıydınız? Ne yapardınız? 3 tane efsane fiyatında var.
Buna bir
Ne yapardın?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Çok bekledim heyecanlı.
Ne alaka lan? Bir tıkladım efsaneye dönüştü. Lütfen karakter gelsin. Bak lütfen.
Sağ olun.
El Primo'nun kostümü geliyor.
Duymadım görünmesin. Viyana'nın en şık pahalı restoranı.
Evet. Ender.
Yarın dönüyorum.
1, 2, 3.
Ben bir şey içmesem.
Bakın şimdi.
İşte idare ediyorum. Sizin işler nasıl?
Oh, oh! What the heck? Get, get, get out. Get, get, get out. What? Ne? Ne? Kit geldi.
Bak şu güzele benziyor.
What the hell?
O ne söyledi?
Rastgele basıyorum ha.
Çok yedim, patlayacağım.
Efsanevi gelsin.
Ben bilmem efendim, bana sor.
39. Gizemli, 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 gizemli. Lütfen karakter gel. Lütfen karakter. Evet. Rosa geliyor. Birinci destansımız. Oğlum Spike geliyor.
İstemiyorum. Ona da küstüm. Bir de alay meydanı değil mi?
Şuncacık bebeğe küsülür mü?
Ve efsanevi star hediyesi.
Büyük diye saydığınız yok ki. Adam yerine.
Ana.
Tabii ki sizin de
Tamam, az önce 10 elmas gelmiş. Ben de gittim şunlarla şey yaptım. Neyse. Arkadaşlar. Hemen efsanevi kitimizden. Bak ne diyor? Ve elmasları kullanmam. Elmasları kullanmayacağım da. Yeni savaşçı Drago. Değiştir, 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 de, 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 de. Arkadaşlar değiştir dedim. Değiştir, değiştir, de, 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 de.
Arkadaşlar değiştirdim. Oyun takıldığını söyledi. Hadi bakayım. Ben bir maç atıp geleyim. Bayağı bir kredi kasacak çünkü. Arkadaşlar bakın giriyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar Drago ile değiştirdim. Ve Drago. Lan oyun.
Bir Türk arkadaşım var. Kız.
Lan.
Onunla tanışıyoruz arada.
He, ben gittim 300 lira. Şaka şaka. Ben gittim 10 liralık bir şey aldım.
Hiçbir geride bıraktıklarının yerine tutmuyor. Hatırladıkça yalnız kalıyor.
Evet.
Yalnızlığa da alışılır zamanla.
Graka.
Hiç düşünmüyorum.
Mağazada son bir tane daha açalım.
Bak ben şu işimi bir organize edeyim. Belki yeni
Hadi lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Edgar.
Belki olur hayatım.
Arkadaşlar şu an omega kutu açacağız. Ondan sonra bitireceğiz. <gasps> 10 yazdı. 10 yazdı.
Israr etmek istemem ama
9 8 7 6 5 4 3 2 1.
gelmiyorsa da
Ne geldi? Bir şey değişmedi. Hadi görüşürüz ya. Neyse. Goodbye.